Arkadaşlar, bizim kendimize göre bir medeniyetimiz var. Bizim kendimize göre bir tasavvurumuz var. Bizim kendimize göre bir yaşantı biçimimiz var. Bu yaşantı biçimimiz hayatın her alanında olması gerekir. Uykumuzdan tutun yürüyüşümüze kadar. Günlük yaptığımız bütün amellere kadar, giydiğimiz elbiseye kadar hepsi mümince, Müslümanca olmak zorundadır. Yoksa ki biz İslam'ın sadece ve sadece bizim hesabımıza gelen tarafını almış oluruz. Hesabımıza gelmeyen tarafını da bir kenara bırakmış oluruz ki Allah korusun bu münafıkça bir tavırdır. Bizim bütün tavırlarımız mümince olmak zorundadır. Her şeyimiz, hayatın her alanında biz müminiz, Müslümanız, Müslümanca düşünürüz, Müslümanca hareket ederiz, Müslümanca yaşarız, Müslümanca ölmek zorundayız. Allah öyle söylüyor ya, ey iman edenler, mümin olarak karşıma gelin diyor. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Sakın ola karşıma mümince gelin diyor Allah. Öldüğünüzde mümin olarak, Müslüman olarak karşıma gelin. Ve mümin olmadan ölmeyin diyor. Bir mümin yaşadığı süre zarfınca nasıl yaşıyorsa öyle ölür. Nasıl ölüyorsa öyle dirilir. Ve nasıl diriliyorsa öylece haşredilir. Nasıl haşredilecekse de o şekilde yolun sonu ya cennettir ya da cehennem. O yüzdendir ki biz hayatımızın her alanına İslam'ı yerleştirmek zorundayız. Müslümanca yaşarız ve Allah'ın izniyle Müslümanca da ölürüz biiznillah.